Merhaba, çocukları birinci sınıfa başlayacak sevgili anne ve babalar. Eylül ayında hem siz hem de çocuklarınız için yepyeni bir dönem başlayacak. İlkokula başlamak bir çocuğun yaşamında önemli bir adım. Artık miniklerimiz ilkokul öğrencisi olacaklar ve hem akademik hem de sosyal ve duygusal olarak yepyeni bir döneme girecekler ve bu yenilikleri yaşayıp büyümeyi öğrenecekler. Çocukların bu değişen hayatlarını en güzel, en etkili ve en keyifli şekilde yönetmek hem biz eğitimciler hem de siz anne babalar için oldukça önemli bir konu. Bu dönemi birlikte yaşayıp ailece paylaşabilmeniz için size bazı püf noktalarından bahsedebilirim. Öncelikle bu yaş döneminde çocuklar başarılı olmak isterler. Akranları ile paylaşımda bulunmak isterler ve büyükleri tarafından takdir görmek isterler. Bu isteklerin çocuklar için en değerli amaçlar olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili anne babalar, işte tam da bu değerleri beslemek üzerinden çocuklarınızla ilişki kurmanız, onların okul hayatına çok güçlü ve çok etkili bir destek sağlayacaktır. Çocukları akademik başarıya götüren yolun onlarla mutlaka doğru ilişki kurmaktan geçtiğini söyleyebiliriz. Bu noktada elbette ailelere ve eğitimcilere çok fazla rol düşer. Çocuğunuz okula başladığında onun nasıl bir okul hayatı yaşayacağına dair biraz merakınız, biraz endişeniz olacaktır. Bu durum elbette çok doğaldır. Burada ailelerin okullarına olan güveni önemlidir sevgili anne babalar. Ve tabii ki okulunuzun sizlere sunduğu destek ve yaklaşımlar bu güveni oldukça güçlendirecektir. Okul hayatının başlangıcını zor bir dönem olarak görebilirsiniz. Fakat bu başlangıcı bir zorluğa değil, yeni bir fırsata hazırlanmak olarak değerlendirebilirsiniz. Bu fırsat öyle bir fırsattır ki çocuklarınızın büyüyüşüne, yeni başlayacakları bu okul dönemlerine, duygularına eşlik edebileceğiniz, ilişkilerinizi güçlendirebileceğiniz, onlara gelecek için güç verebileceğiniz fırsatlardır ve bu fırsatları iyi değerlendirmek gerekir. Yeni başlayacak ilkokul yılı çocuk ve ailesi için bir kez yaşanacak bir dönem. Bu biricik şeyin tadını çıkararak İ D E okullarında güzel anılar biriktireceğiniz çok güzel zamanlar diliyorum.